Öleceksek adam gibi ölelim. Bunu başaralım. Bunu başaralım. Well, you know sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisini ilerletiyor. <laughs> Siz ne kadar sivillerin, Gazze'deki, Filistin'deki masumların karşısındaysanız, biz o kadar sivillerin, masumların, Filistinlilerin, Gazze Gazze'lilerin yanındayız. Arkadaşlar, herkes suçsa, herkes gözünü yüzle, herkes sırtını dönse bile, biz Türkiye olarak, Filistin'e, Filistin, e, Filistin, e, Filistin e altına, Gazze'ye, Sırtımızı dönmeyecek, gözümüzü yummayacak, gazze için haykırmaktan vazgeçmiyoruz. Öldürmeye gelince sizi öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ey İslam dünyası, Mısır'da kardeşleriniz katlediliyor. Mısır'da milli irade katledilirken tutanlar şu, şu anda... Millet katledilirken aynı şekilde Aslında susuyorlar. Suriye'de de fark etmediniz. Yüz bin insan orada öldürüldü, sesini çıkmadı. Hala susuyorsunuz. Ama şunu unutmayın ki yarın aynı şey sizin de başınıza Çok Teşekkür ediyoruz. Ağustos'ta benim için de bundan böyle, bundan böyle bitmiştir. Daha da olsa gelmez. İstanbul'da sokaktaki şiddet eylemlerini canlı yayında saatlerce anlatan BBC, CNN, diğer uluslararası medya, Mısır'da darbe yapıldı. Şimdi katliam yapılıyor. Bunu neden görmüyorsunuz? Neden duymuyorsunuz? İki işinize geldi. Mızrak artık çuvala sığmıyor. Alma mazlumun çıkar aheste ah. Onun bilmem nerede medya mensubu varmış, onun bilmem nerede ne bağlantısı varmış, onun bilmem nerede ne görüntüleri varmış. O onunla görüşüyormuş, bu bununla görüşüyormuş. İçeriden aldıkları bilmem ne haberle. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke. Millet yönetiyoruz, millet. Bu oyuncak değil. <laughs> Bunu burada tekrar okuyorum. Minareler <laughs> sürgün kubbeler mifer, camiler kuşlamız, müminler asker. Bu ülkemin böyle küçük siyasi içinde olmadım, olmayacağım. Bunları lütfen patronlarına bunu söyleyecek irade sende yok, söylesen de zaten netice alamazsın. Bu ara çünkü tamamıyla iftira üzerine kurulu bir dünyayı kurdular. Zaten Maşallah rüyalara da gayet güzel itibat ediyorlar ve tweetlerin iki katına artırılmasını söylüyorlar. İki katına artırılması için de da aldığınıza göre sen de tweetlerde artık iki katı falan uygulamaya devam. Edin.